Merhabalar, ben Nostal. Bugün sizlere oyun içinde gelmiş geçmiş 20 tane en değişik değişik her türden bug göstereceğim. Şimdi videoya geçelim. Ha, bu arada konuyu biliyorsun. İlk bug'ımız Cypher'ın kamerasıyla birlikte silah tutmak. Cypher'ın kamerası kapalı betadayken silahı kameraya attığınızda silahı tutabiliyordu. Yani siz Bind Backside'da oynarken şu anda arkada birazdan gelecek olan klipte göreceksiniz. Adamları klasikle vurabiliyordunuz. Sonraki en ilginç bug'ımız Sova okuyla move alma. Yani Sova okunu attıktan sonra üzerine bir kişi çıkabiliyordu. Eski zamanlardan kalma bir bug bu da. Birinci bölüm 3. sezonda bu bug özellikle çok report edilmişti. Yani çok fazla raporlanmıştı. Killjoy taretini Heaven'da yer altında bırakabiliyordunuz. Bu yer altına bıraktığınız taretinde alanı baya baya fazla oluyordu. Yaklaşık 1,5-2 yıl önce gelmiş bir Astra nerf'ünde ilk pistol roundunda Astra'nın bir tane yıldızını satıp daha fazla kredi sahibi olabiliyordunuz. Bu krediyle Bucky alabiliyordunuz veya Marshall alabiliyordunuz. Omen ve Sage duvarını komboladığınızda harita dışına çıkabiliyordunuz. Hatta şu an arkada göstereceğim klipte bunu göstermiyorum ama o dönem Sage duvarına bu sebepten dolayı nerf gelmişti. Satın alma evresinde Sage duvarını atamama nerf'ü gelmişti Sage'e. Ascent'te saldıran başlangıçtan B site'da rakibin, yani spike çözen rakibin ayaklarını görebildiğiniz bir bug vardı bir dönem. Yine arkada videosu var. Çok yakın zamanda oyuna gelmiş Sır Çiçeği koleksiyonunda bir bug vardı. Yakın bir zamanda. Wallhack bug'ıydı bu. Çok ilginç bir bug diye bunu da ekstra olarak ekledim. Normalde eski bug'ları tercih ettim videoda. Phoenix ultisini tam bittiği anda spike kurup spike'ı site dışına kurabiliyordunuz. Yani Phoenix ultisi de o timingi tam ayarladığınızda tam Phoenix ultisi bastığınız yere spike kurmuş oluyordunuz. Bu da eskilerden kalma bir bug.
Bug fixlenmiş midir, fixlenmemiş midir hiçbir fikrim yok. Ancak geçmiş haftalarda oynanan BBL Fnatic maçında Alfajer'in duvar arkasından yediği bir tane ulti var.
But is it quick enough? Just no. What? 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 But is it quick enough?
2021 Champions döneminde Acend Vivo Keyd karşılaşmasında Vivo Keyd bir tane buglu kamera kullanıyordu. Ardından bu buglu kameranın tespit edilmesinin ardından bu maç tekrar ediliyordu. Acend 0-8 önde başlıyordu ve Acend o maçı kazandıktan sonra 2021 Champions şampiyonu oluyordu. Kamerayı göstereyim şimdi.
You're going to get from either of those two teams that are still playing later on today. Sen slowly making their way into the site. The camera's going to get all of the information from Joe. I reckon that's going to pick up a couple.
Spike planted.
Oh, the plant at least. Realistically now it's all about damage and heat. It's not going to allow for
2022 Champions döneminde ise bir tane Killjoy tareti bug'ı olmuştu. Killjoy tareti normalde A short'u yani A kısayı göstermesi gerekirken Heaven'a mermi sıkıyordu ve XSET tarafının kafasının karışmasını tetikleyen bir sebepten dolayı FPX tarafı round içinde bu bug sayesinde avantajlı duruma düştü olarak görüyor Riot. Ve maç bittikten yaklaşık 2 saat sonra tüm turnuva alanı yani Volkswagen Arena İstanbul'daydı o turnuva biliyorsunuz. Boşaldıktan sonra bu roundların tekrar etmesini istiyor. Normalde maçı kazanan FPX tekrar edildikten sonra maçı kazanıyor ve sonuç 2-1 FPX'in XSET'i yenmesi sonucunda bitiyor. Sunset'in ilk geldiği zamanlarda Omen'la Sunset'te değişik değişik yerlere çıkabileceğiniz bir bug vardı. Bir ara Cypher'ın çok metada olduğu zamanlar Cypher'ın traplerini duvar arkasından tarayarak kırabiliyordunuz. Onun da videosu var. Yaklaşık 6 ay önce Jett'le birlikte Split'te çıkabileceğiniz değişik bir bölge keşfedildi. Bu 200 sene önce de tekrardan dile getirilmişti. Düzeltilmişti. Ancak Split tekrardan harita havuzuna girdiğinde böyle bug tekrardan keşfedildi. Abyss ilk çıktığı zamanlarda Phoenix'le haritanın altına atlayabiliyordunuz. Ölmeden. Bir dönem Yoru ultisindeyken Spike Plant'i alabiliyordunuz. Lotus'ta Killjoy'un taretini kapıya bıraktığınızda tareti sürebilir oluyordunuz. Yani taret araba gibi sürebiliyordunuz tareti.
Bir dönem Neon main'ler Neon'la birlikte Super Slide, yani Jett'teki nasıl Super Dash sistemi varsa burada da Neon'la Super Slide atabiliyorlardı. Tabii o bug da fixlendi. Sage'in duvarıyla anti-flash yapabiliyordunuz. Bunun mekaniğini ben tam olarak bilmiyorum ama arkada videosu var gördüğünüz üzere. Bir dönemde Yoru ile birlikte Breeze'de piramitlerin içine girebiliyordunuz. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunun gibi videolar önümüzdeki günlerde gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Abone olursanız, like atarsanız çok mutlu olurum. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.